Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlar. Değerli dostlar, bugün kuşlarımıza mama servisi ettik. Aynı zamanda kuşlarımızı Murat 93 oğlu abimin katkılarıyla, onun büyük tecrübeleriyle eşledik arkadaşlar. Videosunu çekmek istedim ama Murat abi biliyorsunuz ki videolara çıkmak istemiyor. Yani sevmiyor açıkçası. Ben de zorlamıyorum onu. O yüzden dostlar kuşlarımızı eşledik. Mamalarını yerken eşlediğimiz kuşları sizlere göstereceğiz. Bunun öncesinde sizlerden ricam, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimin karşılığı olarak videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın dostlar. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Evet dostlar, yineliyorum. Sağ olsun Murat abi geldi, kuşlarımızı eşledik. Şimdi ne yaptık, ne ettik hemen onlara değineceğiz. Dostlar burada şu şekilde güzel bir eşleme yaptık. Bakın bu erkeğimizin kafasında tüyden dolayı patlama yaptığı için kan var. Burada yine güzel bir erkekle eşledi. Bakın ben iyi kötü sizlere tecrübelerimi aktarıyorum. Fakat Murat abi bu konuda daha uzman. Buradan vasıf çıkartacağımızı söyledi. Aslında Spangle'ın yanında tarçını eşlersen Spangle alırsın. Ama siyah kanat eşlersen vasıfını artırırsın diyerek bu şekilde bize bir eşleme yaptı. Bu takımımız zaten eşti. Bunları bozmadık arkadaşlar. Yine burada painted çalışması yapacağız. Yani bunlar çok vasıflı kuşlarımız olmadığı için burada bir painted eşlemesi yaptık. Buranın altından böyle painted severlere hitaben bir eşleme yaptık ki yavrular alacağız arkadaşlar. Allah nasip ederse. Bilginiz olsun. Anlaştılar hemen hemen. Burada yumurtada olan takımımız var arkadaşlar. Yumurtada yanında DF dişi var dostlarım. Gelelim bu takımımızı da bozmadık. Kırmızı gözlü Lutino erkeğimizin yanında Texas dişimiz var. Bu takımımız yavruluydu zaten. Buraya da çok dokunmadık arkadaşlar. Buraya da tabii ki dokunmadık çünkü bunlar da ino taşıyıcı ve ino hattına sahip. Burası yavru büyütüyordu zaten. Hiç bozmadık. Burada eşlememizi yapmıştık daha önceden. Bunlar iyice eş oldular. Birbirlerini seviyorlar. O yüzden ayırmak istemedim arkadaşlar.
Bu da bir ortak çalışması. DF erkeğimizin yanına dostlar şöyle bir kendini gösterirse DF erkeğimizin yanına tarçın dişimizi attık. Bu sezon çok güzel yumurta ve yavrular verdi bize. O yüzden bu dişimizi attık arkadaşlar. Şu anda da yuvaya giriyor maşallah. Burada umutluyum inşallah. Dişi zaten yuvaya yani aşina bir dişi. Dostlar burada yeşil erkeğimizin yanına mor dişi attık. Bu da bir ortak çalışması. Murat abi bu şekilde eşleme yaptı. Burada Teksas babamız var. Çocuklarını besliyor. Burada yine sarı yüz takımımız var. Bunlar da yumurtalıydı. Bunları hiç bozmadık arkadaşlar. Jumbo takım. Oho, bunların yavruları bile çıkmış arkadaşlar. Bakın. 3 tane yavrusu şu anda çıkmış maşallah. 4 tane yumurta var. Annemiz de burada. Çok bakıcı kan hattına sahip kuşlarım benim. Yine burada ortak çalışması dediğimiz yine sarı yüz takımlar var. Onlar da yavru büyütüyorlar. Yüce Altar'ın oğlu Tarkan yine burada maşallah. Onun yanına da bu güzel kızımızı eşledik. Kendi kanatlımıza sahip olan bu kız. Burada Spangle DF eşlemesi yaparak ileriye dönük DF bebekler alma amaçlı bir eşleme yaptı sağ olsun Murat abi. Burası da güzel oldu. Teksaslarımızı yine eşledik. Aynı şekilde. Bu erkeğimizin yanında Spangle dişimiz vardı. Onlar da yumurta attılar arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Bir tane yumurtaları var. Bugün yarın bir daha yumurtlar diye umut ediyorum. Lutino erkeğimizin yanına Kremino dişi attık arkadaşlar. Böyle çalışacağız bakalım bunda da. Şöyle gösterelim. Erkeğimiz yoğun tüyde. Şu da dişimiz. Bu takımımız sahiplendirildi. Değerli bir takipçimize gitti. Onları buraya eşledik. Kendisi gittiğinde yavru alabilsin diye. Yine burada dostlar kızımız tek. Bunu da yavru büyütüyor. Çok fazla rahatsız etmiyoruz. Bu oluşumuz zaten eşi yumurtadaydı. Bunu da hiç bozmadık. Bunun yanında Murat abiye ait dişi var. Hemen şöyle gösterelim.
Onun ince yavrularından. Yine Yüce Altar. Onun yanında da bir tane ortak çalışması dediğimiz bir dostumuza ait, bir takipçimize ait kuşla eşledik Yüce Altar'ı da. Onlar da yumurta hazırlığında, dişi yuvada zaten. Yine burada Violet erkeğimizin yanına bizim boynu eğri olan güzel mi güzel minnoş kızımızı eşledik arkadaşlar. Bakalım inşallah güzel sonuçlar alırız. Bu takımı da bozmadım. Bu takımı da bozmadık. Bunlar da şu an iyi durumdalar. Spangle erkeğimizin yanına yine renk çalışması olarak Paşa diyorum. Benim paşam bu. Paşanın yanında da arkadaşlar Teksas dişimizi eşledik. Burada Spangle erkeğimizin yanına Violet şov dişimizi eşledik. Bu da şov ama bu ultra şov arkadaşlar. Bunu da eşledik. Bu da inşallah yani güzel sonuçlar beklediğim takımlardan birisi. Yine Lutino erkeğimizin yanına yine Lutino dişimizi eşledik dostlar. O dişimiz de hemen yuvaya girip çıkmaya başladı. Burada mavi erkeğimizin yanına, mavi erkeğimiz merhaba. Onun yanına da yine ortak çalışması dediğimiz parçalı dişiyi eşledik. Şu anda eşlemeler bu şekilde dostlar. Bunun dışında eşleme yapacağımız birkaç kuş daha var ama şu an tüyde, yoğun tüyde oldukları için çok fazla yormak istemedim. Şu an durumumuz bu. Değerli dostlar, sizlerden ricam bir maşallah demeyi lütfen esirgemeyin. Bunun haricinde burada bir erkeğimiz var. Bakın şu gri erkeğimiz. Bunu da eşleyeceğiz İnşallah. Bunun dışında burada bir erkeğimiz daha olacak. Mavi şu. Onu da eşleyeceğiz arkadaşlar. Başka burada hali hazırda eşlenecek kuşumuz yok. Dostlar, son olarak şunu söyleyeceğim. Buradaki eşlemelerden çıkacak mevcut yavruları tabii ki satışa sunacağız. Çünkü bu eşlemedeki amacımız siz değerli takipçilerimize güzel sonuçlar çıkartarak yaz döneminde ekonomik bütçemize sağlam bir destek olması. O yüzden iyi kuşlar üretmek için çabalıyorum. O yüzden sizlerin de tabii ki ilgisini alakasını bekliyoruz. Zaten var. Allah'a hamdolsun. Zaten var. Daha çok olacağını umut ediyorum. Güzel güzel üreteceğimiz kuşlar olacak. Mesela şurada bir iki tane yavrumuz var.
Bunlar son derece güzel yavrular arkadaşlar. İnşallah bunları sahiplendirme yapacağız. Bakalım burada yine güzel güzel yavrularımız mevcut. Ama maalesef dişi kuşumuz yok arkadaşlar. Üzülerek söylüyorum. Dişi yavrularımız hala çıkmıyor. Israrla çıkmıyor. Burada yine güzel bir yavrumuz var. Arkada var. Onun arkasında var. Evet dostlar, durumlar bu şekilde. Şurada birkaç yavrumuz var. Bakın. İki yeşil yavrumuz. Onlar da güzel olacaklar diye düşünüyorum. Şunu da belirteceğim. 3 adet dişi yavru ayıracağım. Sözüm var. Bunlardan birisi Akif kardeşimiz, takipçimiz olan Akif kardeşimiz. İki tanesinde yine takipçimiz olan Mehmet Dikici abimize inşallah sözümüzü tutmaya çalışacağız ama bu gidişte benlik bir problem yok. Dişi yok arkadaşlar. Maalesef dişi kuş üretiminde problem var. Yani Rabbim dişi vermiyor. İstediğimiz için vermiyor büyük ihtimalle. Dostlar böylece videomuzun sonuna geldik. Sizlerden ricam videomuzun ön plana çıkmasını, keşfete düşmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Umarım faydalı ve güzel bir video olmuştur. Keyifli bir vakit geçirmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.